İstirapdır yiğidim azığımız, hicrandır. Mirasımız mahkumdur, mahzundur, perişandır. Gene de yeğse düşme yiğidim, imtihandır. Filizlenen her ölüm, mazlumlara nişandır. Ne gönüllerde sevinç, ruhlarda beyaz kaldı. Ufka bir bak, ilerle, inkılaba, inkılaba. Az, az kaldı. Filler geliyor. Şimdi devran değişti. Ebabiller geliyor. İbrahim bahçesinden taze güller geliyor. Alemde, alemde duyulacak kutlu bir avaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim. İnkılaba az kaldı. Sırtımızda yükselen vahşi duvar Heykeller kırılıyor, dökülüyor mumyalar Toprağın sinesinde umut var, heyecan var Okşadığın her kökten fışkırıyor bir bahar Buzlar çözüldü, kıştan kuru bir ayaz kaldı Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı ayet ayet büyüyenler bebektir. Ellerin sokaklarda uçuşan kelebektir. Sana rehberlik eden ne cindir ne melektir. O, o bir insanı kamil, mücella bir dilektir. Ondan bize ebedi sürecek bir haz kaldı. Ufka bir bak yedim inkılaba az kaldı. Bulanık akan sular durulacak yeniden gökyüzüne direkler vurulacak yeniden, Saadet menziline varılacak yeniden, Çağlar üstü bir nizam kurulacak yeniden, Cehaletin elinde lanetli bir saz kaldı, Ufka bir bakiydim, İnkılaba az kaldı. coğrafya, bu çığlıklar senindir, bu gözü yaşlı tarih, hıçkırıklar senindir, yeryüzünde çiğnenen bütün haklar senindir, prangalı hükümler, aydınlıklar senindir. Yıllardır, yıllardır uygarlıktan sana hep enkaz kaldı, ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı. tasalanmayın. Zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Kapıları açacak coşkun bir niyaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim. İnkılaba az kaldı. Mahzenlerde beklemek ziyan artık yiğidim. Fecri sadık vaktidir. Dayan artık yiğidim Ateşlere girsen de Dayan artık yiğidim Hakikate dönüyor rüyan artık yiğidim Zalimler için karar verildi infaz kaldı Ufka bir bak yiğidim İnkılaba az kaldı